Sanırım hazırız. Hadi başlayalım o zaman. Ya, aynen öyle dostum. Başlıyoruz. Selamlar arkadaşlar, merhabalar, hoş geldiniz. Yepyeni bir Lightroom Mobile videosuyla tekrardan karşınızdayız. Bu kanalda görmeye alışık olduğunuz en güzel serilerden biri bu, biliyorum ve bunun için bu seriyi daha da yücelteceğiz. Böyle çok çok üstlere, arşa taşıyacağız, hiç merak etmeyin. Bugün evet, özellikle kadın arkadaşlarımız, sizler bayılacaksınız butonu. Çünkü Golden Hour, yani bu sizin biliyorsunuz ya, anlatmaya gerek yok. Golden Hour dediğimiz zaman siz hemen böyle pencere kenarı çık, abi oradan çık, selfie'ler olsun işte, boydan fotolar işte, kısa boylular alttan çekiyor falan, hani böyle uzun göstermek için hep bunlar numara, biliyoruz bunları, bunları böyle şey yapmaya gerek yok dedim ve sizler için Golden Hour, nasıl söylüyorsunuz artık bilmiyorum ama Golden Hour, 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 okey, Golden Hour efektiyle karşınızdayım. Bu beyaz tonlu fotoğraflarda ve güneş ışığı alan, daha doğrusu beyaz üzerine böyle güneş ışığı yansıtılmış fotoğraflarda var ya, biliyorsunuz benim sözümü, efsane çalışıyor. Evet, daha fazla lafı uzatmadan böyle de biraz egzantrik bir giriş yapmış bulunmaktayım. Şuradan bir iPad'imin ekran kaydını başlatalım. Heyecanlıyım ya, tekrardan video çekmeye başladım ve bu arka arkaya bugün çektiğim ikinci video ve haftada iki video atma kararı aldım. İnşallah bir aksilik olmazsa haftada iki video atabileceğim gibi duruyor bakalım. Bir Reels'larla, TikTok'larla ya da öyle story'lerle alakalı bir şeyler, mobille alakalı. Bir adet de standart içeriğimiz olan Lightroom Mobile eğitim videoları devam edecek. Her neyse, lafı daha fazla uzatmadan kılıcımızı elimize aldık ve diyoruz ki başla. Evet, şimdi bir Lightroom Mobile uygulamamıza giriş yapalım bakalım. Şuradan tıkladık. Gördüğünüz üzere ben size burada birbirinden güzel e, bu ne lan, bunu ben mi seçtim? Hmm. <laughs> Birbirinden güzel, tam böyle pencere kenarında, yani altın saati, o ışık tonunu yakalayabileceğiniz hem poz örnekleri hem de benzer fotoğrafları sizler için buldum. Bir tane de ne olursa olsun gün batımında bir selfie çekilmiş ya da selfie değil de fotoğraf çekilmiş bir kızımız var. Ama fotoğrafın kalitesi kötü, çok iyi değilmiş. Neyse. Böyle blogger, tam yani tam blogger dünyası ya bunlar, biliyorsunuz işte. En çok sizler aratıyorsunuz, bloggerlar aratıyor diye ben de biraz bloggerların üstüne düştüm. Erkekler, sizleri unutmadım. Sizler için de yepyeni özel bir Lightroom serisiyle geleceğim. Instagram'ınız var ya, uçacak uçacak. Arabalar için farklı bir şey. Erkek böyle beyaz tonlar, şimdi yaz zamanı ya, böyle beyaz tonlarla alakalı erkekler için çok güzel bir Lightroom Mobile videosu çekeceğim. Şimdi gelelim bakalım hangisini yapalım. Nasıl, hangisinden? Hadi bu ablamızdan başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu tonun özelliği soft bir yapısı var bu renk efektinin ve ışık alan bölgeleri hem yumuşatacağız hem de renk tonlarını daha sarımtırak, yani tam böyle o akşamüstü gün ışığında oluşan o renk tonlarına yakalayıp böyle sanki o hüzmeyi böyle fotoğrafa gömeceğiz. Hazır mısın? Benimle birlikte yap. Hadi başla. Şimdi ilk önce ışık kısmına geliyoruz. Burada pozlamamız, cartımız, yurtumuz, her şeyi biliyorsunuz zaten. Şimdiki yapacağımız ilk şey, pozlamamıza hiç dokunmayacağız. Çünkü pozlama Bunlar da çok tehlikeli. Neden dersen e, zaten ışıldayan bir fotoğraf yapacağımız için pozlamayı da açarak bazı çok pozlanmış fotoğraflarda, yani telefonunuzun çektiği bazı çok ışıklı fotoğraflarda acayip patlama yapabilir. O yüzden pozlamamıza dokunmadan yapacağız bunu. Şimdi kontrastımızı çok hafif bir arttıralım bakalım. Şöyle bir on seviyelerine kadar bir çıkardık. Geldik ikinci kısma. Burada açık tonlarımızı da kısarsak yine güzel bir şeyler yakalayabiliriz ama biz ya ben kontrastı kısmak istiyorum ya. Vazgeçtim arkadaşlar. Özür dilerim. Kontrastı ben eksi on beşe çektim. Açık tonlarımı da şöyle otuzlara çektim. Gölgelerimizi şimdi açmamız gerekiyor. Abicim şimdi gölgelerimizi bizim böyle ellilere falan çektik. Tamam güzel, mis mis. Şimdi beyaz tonlar dediğimiz yer aydınlık renklerimiz. Biz buraları patlatacağımız için e, bunları bizim kısmamız gerekiyor abicim. Şimdi eksi kırka kadar bunu da çektik. Mükemmeliz, on numarayız, efsaneyiz. Geldik şimdi siyah tonlarımıza. Bunları da biz tekrar eksi... Aa, bak nasıl fotoğraf kendini belli etti, görüyor musunuz? Ama çok abartmayalım. Şöyle eksi elli tonlarında biz bunu bırakalım. Şimdi burada yapacağımız işlem bu kadar arkadaşlar. Şimdi ışık kısmına geliyoruz. Bakın burası çok omelli. <laughs> Girdik ışık kısmına. Şimdi ortaya bir adet noktamızı saldık. Bir adet de buraya attık. Şuradan çok hafif yukarı kaldırıp biraz sis efekti vermiş oluyoruz. Şöyle yaptığımızda. Şurayı şöyle hafif kaldırdık. Burayı bir tık indirdik. Orta noktadan da bir böyle kaldırdık. Şuradan da biraz gün ışığını şey yapabiliriz. Çok bozmadan. Tamamdır. Işıkta işimiz bu kadar arkadaşlar. Işıktan çıktık. Şimdi geldik renge. Burada arkadaşlar yapacağımız sadece iki hareket var. Renk tonu dediğimiz yeri, yani sıcaklıkla iş, işimiz yok. Renk tonu dediğimiz yeri çok hafif yeşile çekeceğiz. Şöyle bir eksi on seviyelerine kadar çektik. Tamam. Doygunluğumuzu biraz kısmamız gerekecek burada. Buna dikkat edelim. Bunu da şöyle bir yirmi yirmi beş seviyelerine kadar. Simetri hastalığım tuttu yine ya. Tamam, yirmi beş. Şimdi geldik renk karıştırma. Ne? <laughs> Renk karıştırma kısmına. Kırmızı. Diğer yapacağımız bütün fotoğraflarda da kırmızı tonlar biraz çok olmayacağı için kırmızıyla az bir işimiz var. Fazla bir işimiz yok. Onda da ton ve ışık kısmına şöyle iki kere tıklayınca beşer beşer gidiyor. Eksi ona kadar çektik Lightroom'da. Şimdi geçtik turuncuya. Turuncuyu da şöyle bir eksi on. Doygunluğunu da eksi on. Işıltıyı eksi yirmiye yapacağız. Biraz ha, ışıltıdan kaybettik. Zaten fotoğraflarınızın hepsi sizler ışıl ışılsınız. Ne gerek var ışıltıya? Hadi bakalım esnaf şeyi. <laughs> Lan gene espri yapıyorsun bu sporu ha. Bak sen bu işi yapıyorsun Bakicim. Tamam, boş yapmayalım. Geçtik sarıya. Sarı kısmında da ton değerlerimizi biraz turuncuya çekeceğiz. Onu da şöyle kırk seviyeleri güzel olabilir. Aynen. Doygunluğumuzu eksi elli veya altmış seviyelerini, aynen altmış daha güzel. Azıcık da ışıltıdan kısalım. Şimdi geçtik yeşile. Yeşil fotoğraflarımızda olmadığı için biz onu ne olur ne olmaz diye sarı tonlarına çekiyoruz. Şunu yüz, doygunluğunu da şöyle ellilere vurduk mu? Tamam, eksi elli. Geçtik açık maviye. Bunun da sadece doygunluk ve ışığını şöyle eksi on, eksi yirmi beş yapsak. Maviyi de aynı şekilde. Eksi on, eksi yirmi beş. Tamam. Burada başka bir işimiz kalmadı. Renk karıştırmadan çıktık. Şimdi geldik renk derecelendirmeye. Hemen altındaki yere giriyoruz. Burası biraz önemli çünkü sarı kısmı buradan vereceğiz. Burada bizim tonumuz, sarı tonu yakalayabilmek için biz şöyle elli civarlarında kalmamız gerekiyor ki. Tamam, elli güzel. Doygunluk vereceğiz. Doygunluğumuzu şöyle yirmilerde falan bırakalım. Işıltımızı açalım biraz. Birazcık ışıldayalım. Onu da şöyle bir kırk yapsak gayet yeterli. Şimdi gölgeler, orta tonları boş verin. Geldik gene buraya. Burada da aynı şekilde elliye bir gelelim. elli elli beş. Gene doygunluğumuzu da bir yirmi yapalım. Bakın zaten fotoğraf sarardı. Işıltımızı da kırka çekelim. Karıştırmayı da buradan şöyle bir doksana alalım. Evet, aslında şu an Golden Hour'umuzu oluşturmuş bulunmaktayız renklerle. Şuradan bir çıkalım. Şöyle bir öncesi sonrası bir yapabiliriz. Evet, tam o bak şey yatağın üzerine bakın, tam o akşamüstü olan o renk tonunu elde ettik şu an. Şimdi efektler kısmına geçtiğimizde burada yapacağımız şey birazcık doku vermek. Netliği kısıp birazcık fotoğraf dokusu vermemiz gerekiyor. Ee, bunun için de şöyle iki kere tıklasak bir artı on yapsa, netliğimizi de şöyle bir eksi yirmilere kadar kıssak, sesi kaldırmayı da biraz şöyle açsak tam olarak istediğim şeyi bana verdi. Şöyle isterseniz hafif vinyet de verebilirsiniz siz ama ben vinyet tercih etmem bu fotoğrafta. Belki çok hafif böyle yanlardan e, vinyeti beyaz şekilde verebiliriz. Bence hoş durabilir. Şimdi gren verilebilir ama güzel durdu ya. Tamam, ben gren de vereceğim bunları. Gren yoktu normalde içimde ama baktım ki şu anki bu dokuya çok güzel gitti gren. yirmi beşte gren verdim. Şimdi geldik ayrıntı kısmına. Burada çok hafif keskinleştirme verebiliriz fotoğrafa. Şöyle yüzde beş kadar. Tamam, güzel. Parazit azaltmayı on yapı-, on yapalım. Renklerin de parazitini şöyle on yapıp aldığımızda efektimiz tamamlanmış oldu böylelikle. Şöyle bir bakalım neydi ne oldu. Şu an son halimiz bu. İlk haline baktığımızda evet bak, duvar renk ve yatak rengine iyi bakın. O normal sert ışık yerine çok yumuşak dağılan böyle güzel bir ışık elde etmiş olduk. Tam bir altın saat. Hatta Hatta ve hatta e, renk kısmından şöyle yüzde onda bir sarılık verebiliriz. Ya da yüzde beş. yüzde beş sıcaklık tonlarımızı da şöyle yüzde beş arttırabiliriz. yüzde beş de canlılık verebiliriz. Yani bu tamamen keyfi, size kalmış bir şey aslında. Nasıl yaparsanız öyle gider. Şu anlık ben iptal ettim onları preseti hazırlayacağım için. Evet arkadaşlar, presetimiz hazır şu an. Yani renk tonumuz hazır. Şimdi bunu hazır bir presete nasıl dönüştürebileceksiniz? Bir önceki videoda da anlattım. Bunda da anlatıyorum. Efektimizi yaptıktan sonra sağ üst tarafta bulunan üç adet nokta var. Oraya tıklıyoruz. Ondan sonra burada bize bir ekran açılıyor. Burada hazır ayar oluştur seçeneği var. Buna tıkladığımızda o zaten otomatik olarak seçili olan şeyleri gösterecek. Buraya gelip işte e, Golden Hour yazdığımızda Ben bir tane kaydetmiştim daha önceden. Bunu iki olarak kaydediyorum. Golden Hour iki olarak yukarıdaki tike basarsanız bu hazır preseti size bir sonraki fotoğraflarınızda hemen tek tuşla bu ayarı kullanmanıza e, sağlayacak preseti oluşturacaktır. Çok uzun bir cümle kurdum. Neyse. Şimdi geldik diğer fotoğraflarımıza. Bu şu sağ üst tarafta üç noktanın altında bizim ışık yerimiz var. Onun bir altında iç içe geçmiş iki tane daire amblemi var böyle. Audi'nin ilk iki amblemi gibi. Ona tıkladığımızda bizim ayarlarımız burada çıkacak. Sizde büyük ihtimal bu renk seçili olacak. Burada kategoriler var. Yaratıcı, renk. Burada kendi presetleri de var. Onları da kullanabilirsiniz direkt fotoğraflarınızda. Bizim oluşturduklarımız en altta kullanıcı tanımlı hazır ayarlar klasörü diye geçer. Burada Golden Hour isminde oluşturduğumuz, bak iki olan bizim oluşturduğumuz, onu seçiyoruz. Tak diye aldı. Ama bu fotoğrafta mesela fotoğrafın kalitesi çok iyi olmadığı için gren bayağı bir şey geldi buna. E, ağır geldi. O yüzden ben efektler kısmına girip greni siliyorum buradan. Filtreyi attıktan sonra tak hazır olarak ayarımız zaten olmuş oldu. Renk kısmına gelip biraz daha sarı verebilirim buna. Mesela yüzde beş kadar. Tak. Böyleydi. Böyle oldu. Hem fotoğrafı açmış olduk rengini hem de bütün oda tonlarını beyaza çekmiş olduk. Sen geçelim diğer fotoğraflarımıza. Şimdi buraya geldik. Yine sağ üstten seçtik. Golden Hour iki dedik. Mesela bak grenli de çok güzel. Grensiz de çok güzel. Ben grenli kullanacağım diye şey yapmadım. Ama greni istemiyorum. <laughs> Greni ben de sileceğim. Sonradan pişman oldum. Her neyse greni sildik arkadaşlar. Bu böyleydi. Böyle oldu. Daha bir soft tonlara ulaştı. Çok güzel. Geldik bu ablamıza. Bunda da Golden Hour'umuzu attık. Mesela Gren bunda güzel durdu. Bu fotoğrafta Gren'li güzel. Ama biz diğerlerini şey yapmadığımız için bundan da Gren'i bir silelim bakalım. Okey. Bu şekilde buna geldik. Hazır ayarlar. Golden Hour iki. Tak geldi. Mesela bak bunda Gren çok güzel durdu. Bundan silmem Gren'i. Bu efsane oldu. Böyleydi. Böyle oldu. Efsane çalıştı bu fotoğrafta. Çok güzel oldu, çok beğendim. Geldik ressam mı yazar mı bir ablamız var burada. Çok da böyle elinde sigara varmış vari duruyor. Bakalım bunda nasıl duracak. Golden Hour. Vay, Gren bunda da çok güzel çalıştı. Bunda da çok güzel çalıştı. Ve kalitesi yüksek fotoğraflarda Gren abart şey yapmıyor. İsterseniz kapatabilirsiniz buradan. Tak diye atarsınız. Böyle de çok güzel. Bakalım öncesi ve sonrası. Pencerenin o taraftaki o yumuşaklık çok güzel oldu. Heh, geldik bizim kızımıza. Bunda mesela Gren hiç çalışmayacağını düşünüyorum. Çünkü fotoğrafın kalitesi de çok kötü. Attık ışığımızı. Yo, aslında fena da durmadı. Bu da Gren'le gidebilir. Sildik. Efsane çalıştı. Efsane çalıştı. Çok güzel. Geldik bu ablamıza. Bakalım. Golden Hour. Evet. Bundan da Gren'i kaldırmam. Bunda da güzel durdu çünkü. Bakalım. Öncesi ve sonrası. Arkadaşlar filtre mükemmel toparlıyor. Yani tek renk bir seri yapmak isteyenler bu filtreyi gönül rahatlığıyla kullanabilirler. Evet arkadaşlar, umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Ben bu rengi bayağı sevdim. Bayağı da kullanacağım gibime duruyor. Bakalım. Umarım işinize yarar. Umarım gönül rahatlığıyla kullanan blogger arkadaşlarım olabilir. Instagram bakilerden Burak. Takip etmeyi unutmayın. Orada da çok yararlı içeriklerim var. Renk tonlarımın e, gerçek hallerini ben kendi sayfamda paylaşıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Takip edebilirsiniz. Ve Son olarak büyümekte olan bir kanalım. Bu tip içerikler gelmeye devam edecek. Haftada iki video yüklemeye çalışacağım. Ama desteğiniz benim için önemli. Umarım bu video çok işinize yaramıştır. Eğer yararlı bir video olduğunu düşünüyorsan kankacığım aşağıdan bir beğen butonuna basabilirsin. Ve hala abone değilsen evet kanka şuradan kanalıma abone olabilirsin. Buyur gel aramıza katıl. Bir sonraki renk efektini ne olarak görmek istersin? En çok yorum yapanlara bakıyorum çünkü şuna yap şuna yap falan diye. Yorumlardan da bana ulaşabilirsin kankacığım, brocum. Bu kadar. Video bitti. Öyle gereksiz uzattım şimdi. Her neyse bir sonraki videolarda görüşmek dileğince dek dostlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.